Evet değerli hemşerilerimiz, Diyarbekirspor özellikle ilk yarıdaki çok iyi oyunuyla beraber, ikinci yarıda da attığı golle beraber bir gol de yese de 4-1 güzel bir galibiyetle Sultanbeyli'yi geçti. Şimdi hocamızla beraberiz. Görüş ve önemini alacağız. İdmanda da görüşmüştük ama bundan sonraki süreçte neler bekliyor? Bu maçla ilgili neler söyleyecek onları soracağız. Hocam tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Geçen haftaki mağlubiyetten sonra tabii bu maç bizim için çok önemliydi moral açısından. Yarışı gene de arkadan da takip etme, yarışın içinde bulunma açısından, playoff'taki sıralama açısından. Zor geçeceğini umuyorduk maçın ama iyi başladık. Erken bulduğumuz gollerle rakibin direncini kırdık. Sonuçta rahat bir maç kazandık. İyi oynayarak kazandık. Çok daha farklı olabilirdi maç ama işte biliyorsunuz insan yapımız. Evet. Fark olunca illaki bir rahatlama oluyor. Biraz bir gevşeme oluyor. Futbol bunu kabul etmez ama önleyemiyorsunuz ne kadar uyarsanız da. Yani iyi oynayarak farklı da kazandığımız için, seyircilere de iyi bir müsabaka izlettiğimiz için mutluyuz. Yarışa artık dediğim gibi geriden devam ediyoruz. Playoff'taki sıralamamızı iyi yerde bitirmek istiyoruz. Yani gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz.
Evet. Ergun oynama durumu vardı ama oynamadı. Herhalde tedbir amaçlı.
Sakatlığı vardı. Riske atmadık. Önümüzdeki çünkü kısa süreçte daha zorlu maçlar var. Onun yerine oynattığımız arkadaşımız da Feyzullah Şahin'i de ateşler içinde oynattık. Bir devre oynatabildik onu da. İşte futbol sakatlıklar veya şeyler oluyor işte zaman zaman durumlar.
Bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki maçlarda da başarılar diliyoruz.
Sağ ol kardeşim, sağ ol, teşekkür ederim.
Evet değerli spor severler, şimdi Numan Bey'le beraberiz, sportif direktörümüz. Hem bu maçı soracağız hem bundan sonraki süreci soracağız. Tebrik ederiz. Neler söylemek istersiniz? Biraz rahat bir maç oldu. Beklediğimizden belki de rahattı.
Evet, beklediğimizden biraz rahat oldu, evet. Bizim için bir zor bir maç olacağını hafta içinde söylemiştik. Kaybettiğimiz bir maçtan sonra moral motivasyon açısından bu maçı kazanmamız gerekiyordu. Maç öncesi hazırlıklarımızı da bu maçta daha rahat, daha kolay gol bulma adına yapmıştık. Şu anda istediğimizde aldığımızı düşünüyorum. Özellikle ikinci yarı Cizre Spor'dan transfer ettiğimiz kiralık oyuncumuz Feyzullah Güneş bugün 2 gol attı.
Hasta olmasına rağmen.
Ancak maçtan önce 40 derece ateşle çıktı.
Evet.
Çok zor, kendine güveni yoktu ama ona biz cesaret verdik. Görevini de yaptı. Maçı tamamladı ilk yarıyı. Ondan sonra da oyundan aldık tabii. Bundan sonraki süreçle alakalı gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Matematiksel olarak kaybetmediğimiz şampiyonluğu kovalamaya devam edeceğiz. Hem şampiyonluğu kovalarken de ligdeki puantajdaki yerimizi de önemsiyoruz. Çünkü playoff'larda sıralama çok önemli. İç saha, dış saha avantajları var. Rakibini kendin belirleme avantajın var. Bu yolda çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.